Furkan Otogaz'dan herkese merhaba. Bugünkü aracımız Ford Kuga 1.5 182 beygir. Aracımızda Prins VS2 DI dönüşümünü uyguladık.
Evet. Şimdi test sürüşümüze çıktık hayırlısıyla. Bugünkü aracımızda uyguladığımız Prins VSI-2D montajımızı test sürüşlerine başladık inşallah. Öncelikle bu araçlarda 1.5 Ecoboost araçlarda başarılı bir performans sergiliyor sistem. Tabii ki burada titiz işçiliğin ve montajın çok iyi yapılması gerekiyor. Bunu da her zaman başarıyoruz. Ali Bey, bizi öncelikle şöyle söyleyeyim.
Abi
Bizi nasıl buldunuz? Nasıl bir kanalla bize ulaşmaya çalıştınız? Ve gün boyu bizimle beraber oldunuz. Yaptığımız montajın da kalitesini gördünüz. Öncelikle sizden bunun bir bilgisini alabilir miyim?
ben çok eski, ta 2003 yılında ilk aracıma sizde gaz takmıştım zaten ben. Oradan tanışmışlığımız var.
Evet.
Yani bu vesile ahbaplığımız da var zaten. Her şeyden önce işçilik, yani Serkan'ın eline sağlık.
Evet.
Montaj bence en önemli unsurlardan bir tanesi bu işte. Montaj. O da Serkan bu işte çok başarılı.
Titiz olması.
Evet, yani çok teşekkür ediyorum. Mükemmel bir montaj oldu. Ki böyle arabalarda, böyle bir sistemde bence en önemli olan şeyin montaj olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Yani montaj mükemmelse, işçilik iyiyse hiçbir sıkıntısız, ki daha önceki arabalarımda da bunu yaşadım. Onun için ben yapılan işçiliğin mükemmel olduğunu ve gaz uyumunun da seçilen markayla, modelle, bu konuda sizin yönlendirmenizle en iyisinin takıldığını, yani arabada en ufak bir değişiklik olmadığını ve mükemmel bir Performansla bir gazlı arabamız oldu yani. Teşekkür ediyorum.
Evet. İnşallah bu sistemle de bu aracınızda öncelikle aracınız hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanın. Kazadan beladan korusun Allah.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bu aracınızda da bizim sistemimizle yaptığımız işçilikle memnun kalacağınızı umuyorum. İnşallah tasarruflu sürüşlerle kazasız belasız bir yol alırsınız.
Amin.
Biz her zaman biliyorsunuz hizmetten yana bir sıkıntımız yok. Her zaman sizin de en ufak bir şeyde bizi tekrar arayabileceğinizi defalarca söylüyoruz. Ama maalesef şöyle bir şeyimiz de var. Müşterilerimize bunu söylediğimiz zaman çoğu aramıyor bile. Biz acaba müşterimiz neden aramıyor bizi diye şey yaptım. Sonradan şey yapıyoruz ki sorunsuz bir ürün ve sorunsuz bir işçilikle yapıldığı için müşterilerimizi ancak bakımdan bakıma görebiliyoruz. Onun için sizi de bayağı uzun zamandır göremiyorduk. Bu aracı aldığınız için, yine bizi tercih ettiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Bu araçta öncelikle şöyle söyleyeyim, çekişte, performansta herhangi bir şey kaybetmeyeceğinizi, aynı ivmeyi yakalayabileceğinizi söylemiştik. Şimdi tekrar tabii ki test sürüşümüzü size yaptırmamızın sebebi aradaki farkı bize biraz açıklayabilir misiniz Ali Bey?
Valla ben bir fark, yani sürüşten dolayı bir fark anlayamıyorum. Hani gazlı çok hızlı gitmeye başladı ya da yavaş gitmeye başladı. Bir fark yok yani. Bir arabam neydiyse aynı performansta bir araç, yani bir farklılık yok.
Evet, evet.
Gazın nasıl geçtiğini, ne zaman çıktığını hiç anlamıyorum bilene. Bu anlamda zaten mükemmel bir sistemmiş.
Yaklaşık zaten %40-45 civarında bir tasarrufunuz olacak burada.
Evet, öyle olduğunu söyleyeyim.
İnşallah çoğu kimse bu araçlara acaba oluyor mu, olmuyor mu tereddütünde olanlar çok var. Ama bizim taktığımız araçların bizi her zaman için sitemizden inceleyebilir. İnternet sitemizden, Instagram sitemizden, web sayfalarımızdan bizi inceleyebilirsiniz. Hangi araçlara ne ürünler taktıklarımızı bizi oradan takip edebilirsiniz her zaman. Evet Furkan Bey, sizin sormak istediğiniz bir şey varsa Ali Bey'e.
Ben bir şey daha eklemek istiyorum. Tabii ki sadece takmak değil, bu işin bir de devamının gelmesi. Yani ben kafam o yönde de çok rahat.
Evet.
Hani
Yaklaşık bize 6-7 müşterinizi, arkadaşınızı getirdiniz. Onlar da memnun.
evet.
Gelip gidiyorlar arada.
Yani hizmet sonrası ilgilenme ve hani başıma bir şey gelebilirse, çünkü bunlar elektronik yani olabilir, arıza da olabilir.
Evet.
Ama burada önemli olan şey hani benim onun kaygısını taşımamam. Aman işte olur mu olmaz mı falan mı filan mı, ilgilenir mi, garanti şartları vesairesi. Bu anlamda da kafam çok rahat, onu da belirtmek istiyorum yani.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ali abi, şimdi bir yokuşa geliyoruz.
İnşallah.
Performans testi olarak yokuşta bir test yapabilir miyiz? Acaba aracımız LPG'de nasıl gidiyor? Bunu bir görebilir miyiz?
Valla ben şu anda 5000 devir çeviriyor araba. Yani başka bir sistem olsa herhalde atardı gazdan. Mükemmel diyebilirim yani.
Evet, gayet güzel bir gidiş sağlıyoruz. Burada tabii ki yapılan ince ayarlarla alakalı işçiliğin ve kalitenin birleştiği yer diyelim. Tüm herkesi bekliyoruz inşallah. Aracında hala acaba LPG taktırsam aracıma herhangi bir sorun yaratır mı düşüncelerinizi. Bizim her zaman ilkemiz çoğu yaptığımız montajlarımızda herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Dediğim gibi Ali Bey'in de dediği gibi bizde hiçbir şey montaj bitimine kadar değil, bizim asıl hizmetimiz montajımızı bitirdikten sonra başlıyor. Ali Bey, bu konuda herhangi bizden yana bir şeyiniz olduysa onu da açıklayın isterseniz.
Yok, kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil.
Evet.
Yani montajdan sonrası çok önemli. Ve ben bu dükkanda böyle bir sıkıntı şimdiye kadar yaşamadım. Yaşanacağını da düşünmüyorum.
Her şey için çok teşekkür ederiz size. Sağ olun. Güle güle kullanın.
Elinize sağlık. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Kazasız belasız tasarruf sürüşler diliyoruz size.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Her zaman kapımız açık. Sizlere ve sizin tanıdıklarınıza kim olursa elimizden gelen hizmetimizi veriyoruz. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Biz genel olarak LPG işi yapıyoruz. Fakat mekanik bölümümüz de var.
Evet.
Mekanik olarak da ihtiyacı olan çevremizde ihtiyacı olan kimse varsa onlar da bizi her zaman için arayabilir. Mekanikte de yaklaşık 1,5 yılda çok büyük bir iyi bir performans yakaladık.
Evet.
O performansımızı da tabii ki güler yüzümüzle, müşterimize hizmetimizle sağlıyoruz. İnşallah onda da başarı sağlıyoruz. LPG'de olduğu gibi Tüm herkese iyi günler diliyoruz. Ali Bey, size de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi günlerde kullanın inşallah.
Teşekkür ederim.
Furkan Bey, sormak istediğiniz bir şey varsa eğer Ali Bey'e siz de sorabilirsiniz.
Sormak istediğim herhangi bir şey yok. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Tasarruflu sürüşler diliyorum.
Yüreğinize sağlık.
Siz de sağ olun.